Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi florya kuşunu besleyen herkes zannediyor ki florya kuşu ötecek ya da iyi ötecek ya da çok uzun ötecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Her florya kuşu öter. Öter ama ne öter? Nasıl öter? Veyahut hangi tonajlarda veyahut hangi ses renklerinde öter? Bunlar çok önemli. Şimdi bazı arkadaşlar bunu hızlandırmanın yollarını arıyorlar. Yani 100 kuşudan 80'i ilaç peşinde koşuyor. Fakat o da bir hata. Çünkü florya kuşu eğer ötücü değilse veyahut o kıvamda değilse veyahut o beceride değilse bunun ilaçla falan çözme şansınız yok. Yani fitil taksanız kuşa gene çözemezsiniz. Yani bir örnek vermek gerekirse bir Ferhat Güzel'den bir İbrahim Tatlıses yaratamazsınız. Yılmaz Morgül'den bir Bülent Ersoy çıkaramazsınız. O nedenle bu ilaçla falan çok uğraşmayın. Kendinizi bu konuda yıpratmayın. Hatta geliştirmeyin. Geliştirmenize de gerek yok. Öncelikle tek burada yapılması gereken şey iyi bir kuşa sahip olabilmek. Yani uzun olduğunu düşündüğünüz, güzel öttüğünü düşündüğünüz veyahut ses renginin güzel olduğunu düşündüğünüz kuşlara sahip olmanız lazım ki o kuşla çalışın, o kuşla geliştirin kendinizi, o kuş da sizi geliştirsin. Aksi takdirde yani ne yaparsanız yapın bu kuş iyi bir ötücü değilse hiçbir şey olmayacaktır. Sizi rezil eder, başka bir şey yapmaz. Dolayısıyla bu kuşları çok fazla kurcalamayın. Yani değersiz olduğunu düşündüğünüz kuşları salın gitsin yani. Hiç kafesinizde eziyet etmenizden bir manası yok yani. İlaçla falan çalışmayın. Hiç gerek yok bunlara. Zaten bu ilaç konusunu sağlık ilacı dışında herhangi bir ilaç vermeyeceğimi daha önce söylemiştim. Yani ancak verirsem verirsem vitamin olur. Başka bir şey de söylemem bu konuyla alakalı. Size tavsiyem her gördüğünüz kuşu kafesinize koymayın. Bunun hiçbir anlamı yok. Her gördüğünüz florya, kafeslediğiniz florya çok güzel ötecek diye bir kavram da yok. Bunlar tamamen zırvalıktır yani hiç alakası yok. Bunu ben örnekleyerek çok uzatabilirim bu konuyu çünkü çok uzun bir konu. Dolayısıyla bunu burada kısa tuttum. Ne demek istediğimi anladınız. Kısa ve öz tekrar edeyim. Her kuşu kafese koymanıza gerek yok.
Her kuştan bir iyi ötücü çıkmayabilir, çıkmaz. Her kuşun üzerinde kobay gibi ilaçla çalışmayın. Bu kadar basit canım arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.